Sürpriz.
Ne oluyor?
Seninle ilk yemeğimiz oluyor. Tabii sen kaçıp gitmezsen. Yeriz belki. He?
Ama ben sana hala çok sinirliyim.
Biliyorum. Bugün de söyledin zaten. Bana sarılırken. Otursana. Ha? Gel, ceketini çıkartalım gel. Ha?
Allah'ım sen bana yardım et.
Hadi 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 otur. Gel.
Boğazına kelebek dayadın, kelebek. Aklım çıktı sana bir şey oldu diye korktum.
Bu gece bana kızgın olduğunu unutamaz mısın? Hı? Tüm bunlar yaşanmamış gibi. Beni ilk yemeğe kaçıracağın zamana geri dönemez miyiz?
E Zümrüt'ün orada da şimdi kızma dedin. Şimdi de şimdi kızma diyorsun. Ne zaman kızacağım ben sana? Hangi gün müsait olursun acaba Gülayşe Hanım?
Çıkmaz ayın son çarşambası uygun musunuz acaba? <laughs>
O gün o Zümrüt'le yemeğe çıktığında niye hiçbir şey yemedin?
Çünkü eğer yeseydim sana da hayallerime de ihanet etmiş gibi olacaktı.
O zaman bu sofradan aç kalkmak yok.
<laughs>
Yiyeceksin.
Ama bu benim sofram. Sen de az kalkamazsın. <laughs>
No.
Hayır.
Ha, gel gel.
Ya yeter.
Aç ol.
<laughs> Yeter. <laughs>
Aç kalkmak yok dedim.
Sen de ısır o zaman.
Ya o. O zaman al. Al sana patates.
<laughs>
Dur. Ya dur.
Bir şey soracağım sana.
Sor.
Hani başımda çok büyük bir bela var demiştin ya.
Ee, demişimdir.
Hani e, Zümrüt'le yemeğe çıktığını düşünmekten o belayı düşünemiyorum demiştin mola yerinde.
Yapmışımdır, evet.
Çözdün mü o meseleyi?
Yo. Umrunda mı diye sorsana. Ee, şey... Sahi biz yemeği niye yukarıda yemedik? Yani abilerim beş metre ötede dip dibe burada görseler ne olacak?
Bravo ya senin zekana gerçekten. Orada yiyeceğiz kabak gibi ortada abimler hava almaya çıksa sana bakmaya gelse ben nasıl açıklayacağım orada olduğumu?
Ben burada olduğumu nasıl açıklayacağım peki?
Ben açıklarım.
Yapma ya. Nasıl açıklarsın? Bana da bir açıklasana, ben de bir öğreneyim Allah aşkına hadi.
Hadi.
Barbaros Tunalı'yı imtihan değil armağan olarak kabul ettim derim. Kendimi hapsettiğim cehennemden kurtulmak istiyorum derim. Artık kendi kendimin gardiyanı olmayacağım derim. Hayatımda ilk defa ateş kuşlarından başka birine güvenmeyi öğreniyorum derim.
Harbi mi?
Harbi. Şimdi sana harbi bir şey daha söyleyeceğim. Bir köksüz sokak çocuğuyum ben.
Dinliyorum Gülayşe.
Sana kardeşiz dedim. Aslında değiliz. Köksüzüz biz. Anamız babamız ortalıkta yok. Sokak çocuklarını dilendiren bir adamdan kaçıyoruz. Zümrüt de bunu öğrendi. Eğer onunla evlenmezsem yerimizi ona söyleyecek.
Neden kaçıyorsunuz bu adamdan?
Çünkü bizi bulursa öldürecek. Ali abim adamın gözünü kör etti.
Adamın gözünü kör etti.
Hı hı. Yaramı da o yaptı camide. Beni öldürecekti, abimler kurtardı. Zulasını patlattığım için. Elinden sokak çocuklarını kaçırdığım için. Harun, Yakup. Ama durmayacağım. Şimdi Dima var, onun peşindeyim. Onu da kurtaracağım.
Bütün sokak çocuklarını ondan kurtaracağım. Eğer bana bunun için kızacaksan yemeğin bitmesini bekle.
O adamın elinden çocuk kurtarmanın başka bir yolu daha var. Hakkında ifade verebilirsin.
Veremem.
Niye?
Veremem.
Niye Gülayşe, niye veremezsin?